Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY'den Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi Wolf'un adamlarını yok edip onu da yok edip bölümü bitireceğiz. Final bölümündeyiz. Ve burada bir nevi boss fight yapıyoruz.
Catapult ready, my lord.
Şimdi şöyle ordumuza baktığımızda ordumuzda dokuz tane mühendis olduğunu görüyoruz.
Where are we going? Moving to site.
Ve bu mühendislerle çeşitli e, silahlar yapılabiliyor. Bunlardan biri uzun menzilli mancınıklar. Bu mancınıklardan bir tanesini şuraya yaptığımızda deneyeceğiz şimdi. Şu ağaç hizasına yaptığımızda iş görüyor mu? Onu görmemiz lazım. Öncelikle bu şey ne, nereye kadar ateş edebiliyor onu görelim de bir.
Always ready.
Şu yeşil ağacı geçince vuruyor mu?
What'll it be? Off we go.
Evet. Buradan vuruyor mu? He, buraya yapabiliriz o zaman.
How can we help?
Şimdi yeri tespit ettiğimize göre şuraya bir tane şundan kuralım.
Constructing siege equipment. Tell us what to do. Trebuchet ready, sir.
Bununla şunu yıkabiliyor muyuz?
Calculating.
Yıkabiliyoruz da çok uzak, şey çok şey oldu.
Loading. Ah.
Birazcık daha geri yaparız.
Constructing siege equipment.
Şimdi paramızı yavaş yavaş harca harca tek tek deneyeceğiz efendim. Uzaktan vurduğumuz için acelemiz yok. Oo, buradan da vuruyor.
Trebuchet ready, sir. Calculating.
Allah Allah.
Loading. You can count on us.
Daha geriden deneyelim. Buradan da vurmuyordur herhalde ya.
Constructing siege equipment.
Üzerinde balista olanları indirmemiz bizim için çok önemli.
Trebuchet ready, sir. Calculating.
Tamam, bunu güzel indirdik. Abi yanlış yere vuruyorsunuz ya. Heh, şimdi oldu. Tanesi yüz elli olduğuna göre kaç tane yapılabiliyor? altı tane mancınık yapma şansımız var. Oo tamam. Tamam tamam, onu daha vurma.
Trebuchet ready, sir.
Dur. Şuna.
Calculating.
Aa, şansımıza burayı vurduk. Çok iyi oldu bu. Aga ne yapıyorsun? Bunu değil lan, şunu vuracağım. Güzel. Bunu da patlattık mı çok iyi olacak ya. Hiç beklemediğimiz bir başarı bu. Ya benim beklemediğim bir başarı, öyle söyleyeyim. Tamam. Birinci aşamayı çok kolay geçmiş olacağız böylece. Abi orayı vurma, şunu vur ya. Hadi yapabilirsin. Hadi be abi. Şunu yıktık mı iş bitiyor ha.
Hadi bakayım. Bitti mi?
Stone needed.
O zaman şuraya bir tane at bakayım.
Here comes the cow. Hope they like beef.
Hadi. Tuttur şuraya bir tane.
Stone needed.
What a stench. We'll try our best.
Hadi be abi.
Stone needed.
Get that thing launched.
Hastalık gel şunlara. Şuraya at.
Stone needed.
Here comes Bessie.
Hastalık gel. Olmuyor mu? Yapamadı.
Stone needed.
Exiting siege equipment.
Your Grace.
Tamam, orada yapılacak bir şey kalmadı.
You need something built.
Başka ne yapılabiliyor? Hmm, tamam, bir tane daha kuracağız. Onunla da şurayı yıkacağız. Gelin bakalım.
Location noted.
Artık uzaktan bizi vuramıyorlar. Şanslıyız o konuda.
What needs doing?
Gelin bakalım.
Setting up now.
Şu ikisini ind- şurayı indireceğiz. Kapısını bile yıksak kârdır biliyor musun?
Moving to site.
Şimdi şurada bir save yapıyorum.
Saving!
Tamam.
Constructing siege equipment. Trebuchet ready, sir.
Oo, bunların hiçbirini vuramıyorum. Ama şurayı vurabiliyorum. Şurayı vurabiliyorum.
Calculating. Trebuchet ready, sir. Calculating.
Biraz daha ileride yapmamız gerekiyormuş. Abi bir sürü şey halledemedim ben. Hadi yaparsın. Çok güzel. Tamam, dağıtma.
Trebuchet ready, sir.
Ee, şunu da bir indir bakayım.
Calculating.
Bunun üstünde üç tane okçu var. Heh.
Trebuchet ready, sir.
Hem de arbelatlı okçu var. Çok tehlikeli.
Ah taş bitti.
Exiting siege equipment. Our tools are ready. Constructing siege equipment. Trebuchet ready, sir. Calculating.
Burayı da yıkalım. Hadi be paşam. Burayı yıksak baya, baya bir avantajımız olacak. Şurayı da yıkabilseydik iyiydi de. Hala paramız var. beş yüz elli altınımız var. Ee, dört tane daha yapabiliyoruz. Şunu bir yıkalım da. Aga düzgün at şunu ya. Hadi az kaldı. Bir tane daha. Hadi tuttur la şunu yık. Şunu yık ya. Hadi lan bir tane, son bir tane. Püh. Tamam dağıtma, dağıtma, dağıtma.
Trebuchet ready, sir.
Buraya vuramıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Şunla şuraya at bakayım.
Preparing carcass.
Onları da hasta edip öldürelim. Kardeş şuraya atacaksın, şuraya.
Here comes the cow.
Öf, yanlış yere atıyorsun be.
Trebuchet ready, sir. Hope they like beef. What a stench.
Heh, biraz hasta oldular. Şunları hasta edebilsek yeter bana ya.
Trebuchet ready.
Exiting manning.
Set us a siege equipment.
Stone needed.
Tamam bunlarda taş yok da inek de mi yok?
Stone needed.
Exiting siege equipment.
How can we help?
Constructing siege equipment. Trebuchet ready, sir. Calculating.
Şu kapıyı da yıkabiliyorum. İki kapıyı da yıkacağım şimdi. Aga be. Yuh. Oğlum düzgün at şunu ya. Tuttur şunu. Heh. Bir de şunu tuttur.
Calculating.
on tane oraya gitti. on tane de buraya gitse.
Yuh. Hadi bakayım. Yaparsın hadi. Bir dakika, ben onu yıkmaya niye çalışıyorum ki?
Calculating.
Ay yok yok, yıkalım onu, yıkalım dur.
Trebuchet ready, sir. Calculating.
Hadi.
Stone needed.
Ah be abi.
Get that thing launched.
Heh. Hasret onları, hasret onları. Yuh be.
Stone needed.
This device requires skilled engineers, my lord.
Stone needed.
Here comes Bessie.
Hadi at şunların kafasını düşür. Heh, çok güzel. Hasta et, hasta et. Lan bir okçuyu vurabildi ya. E şimdi ne yapacağız?
Stone needed.
Exiting siege equipment.
Your Grace.
Constructing siege equipment.
Bu da Allah vurdu bizi.
Trebuchet ready, sir.
Calculating. Vurdu bizi.
Calculating.
Ya oğlum düzgün vur şunu ya. Yani şunu şunu vur.
Calculating.
<laughs> Herifin birini vurdu. Şurayı da yıksak çok güzel olacak. Şu an arka kapıların tamamını açmış olduk aslında. Hadi be oğlum.
Trebuchet ready, sir.
Yaparsın paşam hadi. Üç taşla orayı vurabilir mi? Son iki taş. Hadi oğlum tuttur orayı. Yuh bitti. Vuramadı. Aman aman. Neyse şunla şuraya ateş et.
Preparing carcass.
Preparing carcass. Hay senin atacağın ineğe.
Here comes the cow.
Neyse bunlar kalsın. Şimdi biz şunu da indirmemiz lazım. Onun için de ne yapacağız biliyor musun?
This device requires skilled engineers, my lord.
Şöyle mühendislerimi alıyorum.
Constructing siege equipment.
Allah oraya yanlış yaptık ya. Kötü oynadık. Beni oradan vurur ki o. Vallahi vurur.
Trebuchet ready, sir.
Calculate.
Thing. Trebuchet ready, sir.
Hadi tuttur şunu. Oğlum bütün surları yıktın. Bir kuleye vuramadın lan. O da bizi vuramıyor. İki tane karşı <laughs> kapıyı da yıktık ama şeyi vuramadık. Harika. Hadi bitir şunu. Lan yok oldular. Ve paramız da bitti.
Always ready.
Artık başka bir şey yapamıyoruz. Diğerleri ne kadar? Diğerleri yüzmüş. Şunlar beşmiş. Bunlardan yapabiliriz. Yüzmüş diğerleri öyle mi? Bir dakika, hangisi yüzdü? Diğerlerinin hepsi yüz elli abi. Bir tek şunlar ucuz.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Stone needed.
Hope they like beef. What a stench. This device requires skilled engineer.
Stone needed.
Exiting siege equipment.
You need something built.
Trebuchet ready, sir.
Aa, bizim üç tane daha mancınığımız var.
What needs doing? Catapult ready, my lord.
İşimiz kolay.
That's a fair distance. Our tools are ready. Catapult ready, my lord.
Oğlum hiçbir şey bırakmadık lan. İyi yıktık yani. Bunlarla şurayı yıkacağız ilk.
Moving catapult.
O mühendislerim ölmeseydi iyiydi be.
Set us a task.
Gelin kardeş buraya.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
What'll it be?
Moving catapult.
Şunu yıkacağız. Şunu yıkabilsek gerisi kolay.
Moving catapult. Moving catapult. Preparing.
Hadi be. Çok güzel. Şurayı da yıkın.
Preparing. Moving catapult. Preparing.
Yuh. Tutturamıyorlar. Bitti mi lan taşınız? Neyse.
Moving catapult. Moving catapult. Shield ready. Shield ready. Shield re. Shield ready.
Sighting.
Shield ready. Shield ready.
Stone needed.
Exiting, exiting, exiting
Stone needed. Stone needed.
How can we help?
siege equipment.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Your Grace. Shield ready. You need something built.
Tell us what to do.
Shield resighting. Shield ready.
Şimdi ben bunları nasıl ayarlayacağım bilmiyorum ki.
Shield resighting. Shield ready.
Mesela okçumu getirip şuna mı ekliyorum?
Instructions! We are on our way.
Shield ready. Shield ready. Shield resighting. Shield ready. Shield ready.
Ah?
Forward! Shield ready. Shield ready. Shield ready. Shield ready. Shield ready.
Şimdi bunları nasıl kullanacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Burada bir save yapıyorum. üç olsun bu da.
Saving.
Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada çok sessizdim çünkü sürekli düşünüyordum ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Böyle bir şeylere odaklandığımda çok fazla konuşmuyorum. Onun için bu video biraz yine her zamanki gibi sessiz oldu ama zaten ne yaptığımı iyi kötü siz de gördüğünüz için çok fazla açıklamaya sanırım gerek yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.